Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. E, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Bence çok güzel bir fuardayız. Turizm fuarı. Biz böyle e, üç kişi konuşmaya, sohbete devam edeceğiz. Bize katılanlar olursa artık sonradan onları da alacağız. Turizmde HORECA tedarik zincirinin önemi. Ee, siz bu fuar hakkında neler düşünüyorsunuz? Önce sizlerin de bir fikrini alalım. Ses yok.
Geliyor mu sesim acaba bilemiyorum ama geliyor peki. Şimdi şöyle, e, turizm fuarları çok önemli fuarlar bir kere onu söylemek gerekiyor. E, tabii Türkiye'de bir turizm e, cenneti. Sonuç itibariyle bu tarz fuarlar aslında etkileşimi sağlıyor. E, bir şekilde de ülkeye turist girişini e, ve tanıtımını sağlıyor. Çok önemli fuarlar. Tabii burada turizm sadece e, kum ve denizden oluşmuyor. Gastronomiden oluşuyor, e, kültürden oluşuyor. E, o anlamda e, bence çok faydalı ve doğru etkinlikler bunlar.
Evet, e, ben de e, bu fuara bu sene e, katılma fırsatım oldu. Zannedersem ikincisi düzenleniyor bu fuarın. Oldukça kalabalık. Ses geliyor mu ses? Şu an iyi mi?
Şimdi var.
Evet. E, oldukça verimli bir fuar, çok kalabalık. E, turizm ülkemiz için çok önemli. Her anlamda önemli. E, otel ekipmanlarıyla yiyecek içecek dediğimiz zaman insanlar zaten e, yılda bir defa en az tatil yapıyorlar. Turizmi yadsımamamak lazım. Ülkemizin ekonomisine de turizmin çok faydası var. İnşallah e, önümüzdeki sezonda turizm bu sezondan çok çok daha iyi olur diye ümit ediyorum.
Bence de yani böyle e, fuarlarla, festivallerle e, turizm sektörünün önemi daha çok insanlara lanse edilmiş oluyor. E, bakıyorum e, son zamanlarda e, fuarlara ve festivallere çok fazla katılım var. E, yoğun bir talep var. Bu şahsen benim adım çok hoşuma gidiyor. Ben mutlu oluyorum. Dediğiniz gibi sadece e, deniz, işte eğlence değil de gastronomi, ya bir sürü şey içine giriyor, kapsıyor. E, bu da güzel yani biz ülke olarak güzel bir yerlere gidiyoruz. Ben öyle düşünüyorum.
E, tabii şimdi şöyle, e, bir ülkenin eğer turist çekebilmesi için e, belirli şeylere ihtiyacı var. Yani sadece bu güzel otel oluşu veya işte çok güzel denizi oluşu anlamına gelmiyor. Yani e, insanlar çünkü tüket, e, bir şeyler yapmaya geldiğinde aynı zamanda güzel de bir şeyler tüketmek istiyorlar. Güzel yemek istiyorlar. O kültürü yaşamak istiyorlar. Şimdi bizim mesela otellerimizde de önceden şey yoktu. Yaklaşık bu dört beş sene önce başladı bu. Ee, özellikle biz şefler şunu yapardık. İşte uluslararası mutfaklardan menüler oluştururduk. Şu anda ama e, geneli e, Türk mutfağı da yansımaya başladı. E, bu da şunu getiriyor tabii ister istemez. Çünkü bugün mesela bir Avrupa'ya baktığınızda Türk mutfağı sadece döner ve kebaptan oluştuğunu e, zannediyorlar. Ama bizim çok farklı yöresel, çok farklı kültürel yemeklerimiz var. Bunları da tattıktan sonra kendileri de şaşırıyorlar. Zaten e, daha farklı bir kültüre geldiklerini, daha güzel bir yere geldiklerini anlıyorlar.
Tam da e, sormak istediğim soru, iç sesim oldunuz. Çok teşekkür ederim. E, biz aslında yani turist olarak bakarsak, ben kendi adıma söylüyorum. E, ben Türkiye'ye geliyorsam Türk mutfağından tatmak isterim. E, biz böyle uluslararası dünya mutfağından seçerek sanki birazcık böyle hata yapıyoruz gibi geliyor. Yani mutfağımızı aşağı çekiyoruz gibi geliyor.
Şimdi aşağı çekmek demeyelim de bu aslında arz talep meselesi. Ee, ama şöyle, bugün mesela İtalya'ya gidiyoruz. İtalya'ya gittiğimiz zaman İtalyan yemeklerinden başka bir yemek yiyor muyuz? Yani sonuçta gittiğimiz restoranlarda da aynı şekilde e, İtalyan yemekleri ve İtalyan kültürü ön plana çıkacak şekilde yapılıyor. Bizim de menülerimizde artık bunlar girmeye başladı. Artık Türk yemeklerini e, çekiyoruz. Özellikle mesela grup restoran zincirlerinin daha önce menülerinde Türk e, menüleri çok fazla yoktu. Ama şu anda bakıyorum ben e, yöresel olarak bile artık belirli zamanlarda belirli menüleri koyuyorlar ve tanıtımlarını yapıyorlar. Bu çok özel bir şey. E, gelen insanlar için de bunları mutlaka tatmaları gerekiyor. Çünkü İtalya'da mesela e, görsel olarak baktığımızda veya fizik olarak baktığımızda bizim ülkeden herhangi bir farkı yok. Ama gastronomiye girdiği zaman e, çok üst düzeydiler. Çünkü hep kendi kültürlerini yapıyorlar ve kendi bildikleri yemeklerini yapıyorlar.
İşte yani biraz daha bize ama dediğim gibi hani böyle Türk mutfağı dendiği zaman sadece bir tencere yemeği. İnsanların aklına gelen yemek modeli, şekli o. Ama bana göre Türk mutfağı sadece tencere yemeğinden ibaret değil.
Ee, ben de fikrimi söyleyecek olursam e, sizin söylediğinize katılıyorum. Bizim mutfağımız çok geniş. Türk mutfağı o kadar geniş ki.
Çok, çok.
Şimdi e, işte Avrupa'ya ya da Orta Doğu'ya gittiğiniz zaman bir yemek kültürü belli. Hani buranın nesi meşhur dediğiniz zaman sayamazsınız. Üç tane sayamazsınız. Ama ülkemizin öyle güzel yöreleri var ki her yörenin güzel mutfakları var. Ee, ve bu mutfaklar dışarıdan gelen turistler bile bizim mutfağımıza bayılıyor baktığınız zaman. Ee, bir başka konu e, değinecek olursam e, artık ülkemizde çok güzel fuarlar, organizasyonlar oluşmaya başladı. Yani bu bizde bir kültür de oldu. Hep dışarıdaki fuarlara özenirdik. Ya ne güzel yapıyorlar bu adamlar bu fuarları. Artık ülkemizde de çok güzel fuarlar yapılıyor. Bir fuar kültürü de oluştu. Ve yabancılar da bu fuarlara e, sıkça gelmeye başladılar. Gerek Avrupa'nın uyguladığı vizelerden dolayı Türkiye'ye daha kolay geliyorlar. O da ayrı bir konu ama bu kültürü son zamanlarda oluşturduk. Ülkemizin ekonomi anlamında da bu fuarlar, bu organizasyonlar çok önemli.
Evet, çünkü e, dediğim gibi Türkiye e, çok verimli topraklara sahip. Daha e, bilmediğimiz, belki adını duymadığımız nice güzel yemeklerimiz var. Böyle en ucra köşelerde ninelerin reçetelerini bildiği yemekler. Ben e, böyle Türk mutfağı aşığı biri olarak e, sürekli çalışmalarımı hep Türk mutfağı üzerine yapıyorum. E, asla da e, vazgeçmeyi düşünmüyorum. Dediğiniz gibi dünya mutfağında yemekler belirli başlı, ürünler belirli başlı. Ama biz çok geniş bir mutfağa sahibiz. E, bu arada e, turizmde sürdürülebilir zincirleri oluşturmak için hangi adımlar atılmalıdır? Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi şöyle tabii e, öncelikle bu e, sürdürülebilir bir şey olmak için arka taraftan da sürdürülebilir bir şeylerin gelmesi gerekiyor. Özellikle deminden de e, Türk mutfağından sohbet, e, sohbet ettiğimizden de baktığımızda bizim yöresel yemeklerimizle ilgili de inanılmaz e, farklı şehirlerde farklı e, kültürel yemekler çıkıyor. Ama ne yazık ki sürdürülebilir değil. Şöyle ki bugün Ege'den örnek verirsek mesela, bugün Ege otlarını kendi içimizde bilmeyen yoktur. Ama hangi Avrupalı turist veya hangi turist Ege yemeklerini tadabiliyor? E, çünkü şöyle hala daha orada tarımsal anlamda e, bir yetiştiricilik olmadığı için toplama yöntemiyle bir yerlere geldiğiniz zaman e, ister istemez bu menülere de giremiyor. E, sürdürülebilirlik oluşamıyor. Yani sürdürülebilirliğin en e, Doğru bir sürdürülebilirlik için arkadan da bir şeylerin takviye edilmesi lazım. Ne yazık ki biz bunda da biraz eksiyiz. Ama yeni yeni bunları da tamamlamaya başlıyoruz tabii.
Bence hepsi yavaş yavaş yerine oturacak gibi geliyor. Ee, dediğim gibi her geçtiğimiz gün biraz daha farklı oluyor. Biraz daha farklı oluyor. İnşallah e, her konuda böyle olması gereken yerde olacak. Ben ona inanıyorum. Tedarik zincirinde tedarikçi seçimi hangi kriterlere göre yapılmalıdır?
Evet, e, peki.
Bu, bunu da sizden alalım.
E, biz e, Kent Boringer markasıyla yerli ve milli üretim yapıyoruz. Yaklaşık elli beş yıllık bir markaya sahibiz. E, binin üzerinde markalarımız var. Burada e, bizim en çok dikkat ettiğimiz konu, biz e, tedariklerimizi genelde hep yerli ve yöresel firmalardan alıyoruz. İşte baharatlarımızı yöresel firmalardan alıyoruz, Güneydoğu'dan alıyoruz. Ee, işte nişastalarımızı, mısır unlarımızı, inek katkı malzemelerimizi genelde hep tercihimiz yerli markaları seçmek ve sürdürülebilir üretim yapmak, kaliteden taviz vermemek. Bizim ürünlerimiz aynı zamanda perakende e, tarafta da ulusal ve yerel zincirlerde de satılıyor. Horeca kanalları, oteller, moteller, gecenin bir yarısı eğer bizim ürünümüzü bulamıyorlarsa gidip o marketlerden de aynı kalitede e, ürünlerimizi satın alabiliyorlar. Kaliteye çok dikkat ediyoruz. Bu anlamda e, hem geri dönüşüm e, ürünlerimiz, atıklarımız, bunlar da anlaşmalı firmalar tarafından bizden alınıyor. Tekrar dönüşüm sağlanıyor. E, sürdürülebilirlik olması anlamında biz e, yerel üretici olarak elimizden gelenin fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz.
Vallahi ne kadar güzel, ee, böyle her üründe yerli malı kullanmak, kendi memleketinden kullanmak. Ben bunun için de size teşekkür ediyorum. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Bu çok önemli bir konu.
Çok.
Şöyle e, sadece ürünün yerli olarak kullanımı değil, ekonomiye katkısı o anlamında da. E, bizim de mesela şu anda ülkemizde yabancı şefler var. Bugün yabancı şeflere baktığınızda kendi mutfaklarını uygularken kesinlikle ve kesinlikle kendi ürettiği ve kendi markaları olan ürünleri tercih ediyorlar. Bir örnek verirsek bu konuya çok önemli bir örnektir. Ee, İtalya'daki İtalyanların kendi ülkesinde üretip de yurt dışına sattığı ürünlerden üç yüz elli milyar dolardan fazla kar elde, şey, satış elde ediyorlar. Bunlar müthiş rakamlar. Eğer biz de bunları yerleştirebilirsek, yerliye yönelebilirsek Katkı sağlamış olacağızdır yani.
Valla benim gibi insanlarla sohbet etmek, benim gibi düşünen insanlarla sohbet etmek daha bir keyifli oldu. Ee, sizlerin de böyle düşünmesi gerçekten beni çok böyle mutlu etti. Ee, demek ki bir tek benim dert ettiğim sorunlar değilmiş bunlar. Ee, bir sorumuzda tedarik zincirinde lojistik süreçlerin daha verimli hale gelmesi için ne tür teknolojiler kullanılmalıdır? Ya da ne tür teknolojiler kullanabiliriz?
E, tabii e, tedarik zinciri önemli. Lojistik çok önemli günümüzde. Bir defa e, Horeca kanalında özellikle oteller, restoranlar e, zamanında tedarik çok önemli. E, sağlıklı ve taze ürünlerin lojistiği çok önemli. Bunun için günümüz teknolojilerini kullanmak durumundayız. İşte yapay zeka ile ilgili e, yine teknoloji tarafını kullanmamız lazım. Zamanında ve hesaplı ürünleri e, tedarik etmek son derece önemli. Burada e, özellikle restoran ve otellerin çeşitliliği artırma anlamında bir takım ürünleri zenginleştirmek için ithal ürünler de kullanıyorlar. Ama bunların hem tedariği çok zor hem de yaşayacağımız bir döviz sıkıntısından dolayı çok çok daha pahalı maliyetler elde edilmesi mümkün. E, dolayısıyla e, tedarik tarafında, lojistik tarafında zamanında e, lojistik, zamanında tedarik son derece önemli bence.
Yani tabii ki mutlaka e, ürünün yok, e, çalıştığın firma e, tedarikçiyle zamanında ürün alamadığın zaman sıkıntıya da giriyor insan. Sizleriniz fikri
Vallahi şöyle söyleyeyim, yani şimdi e, tabii ekonominin de bu işe çok büyük bir katkısı var. Şöyle ki şu anda yüksek enflasyon döneminden geçiyoruz. İster istemez maliyetlerimizi bu çok fazla etkiliyor.
inanılmaz.
Zamanında lojistik, zamanında üretim, zamanında ürünü bulmak gibi dertlerimiz var şu anda. Çünkü bir şeyi fiyatlandırmakta da zorlanıyoruz artık. Ee, bu hafta aldı, bulabildiğimiz bir ürünü ertesi hafta çok fazla aynı kalitede bulabilme şansımız olmuyor. O yüzden de bu çok önemli bir konu olmaya başladı bizim için. Şöyle ki eskiden bazı şeyleri inanılmaz derecede depolayabiliyorduk, yapabiliyorduk ama e, özellikle yüksek enflasyonun ekonomiye verdiği zararlar yüzüne bunlar artık depolamaya da başladık. Just in time dediğimiz zamanında üretim, sipariş geldiği zaman e, ürünü almak gibi veya işte haftalık sadece depolamak gibi e, yolları seçmeye başladık. Ama bu da tabii tedarik zincirinde e, bazı zorluklar oluşturuyor bizim için.
E, ama şöyle, tabii doğru ürünü, doğru fiyatla ve doğru zamanda almak için e, aslında belirli şartlar var. O şartlara uyduktan sonra çok fazla da problem yaşanmıyor. Ama e, bu anlamda da biraz da bizi şeyler de zorluyor aslında. Ben mesela kendim üretim yapıyorum. E, ben de çalışan firmalar işte ürünü nereden aldın, ne zaman aldın, işte geriye izlenebilirlik istediği için ister istemez biz de çok fazla dikkat etmek zorunda kalıyoruz. Ki aslında kurallara uyduğumuz zaman çok düzgün, sağlıklı ve e, ulaşılabilir ürünlere ulaşabiliyoruz, öyle söyleyeyim size.
Yani bu birazcık da e, şu an yaşadığımız enflasyon sıkıntısı e, insanların depolama sorununu ortaya çıkartıyor. Çok fazla mal, ürün depolayamıyor. E, bu sefer de sık sık ürün istiyor. Sık sık ürün istediği zaman firma sıkıntıya giriyor lojistik anlamda. Ve ülkemin trafik <laughs> sorunu maalesef. Valla Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. E, Horeca sektöründeki tedarik zinciri yönetiminde şeffaflık ve izlenebilirlik ne kadar önemli? Bence bu çok önemli.
Yani şöyle önemli, zaten çalıştığınız firmalar e, bunu sizden de istiyorlar. Geriye izlenebilirlik istiyorlar. Çünkü her ürettiğimiz ürünü sonuç itibariyle biz geriye dönük izleyebiliyor olmamız da gerekiyor aslında. Çünkü her parti ürün aslında bir sorumluluk gerektiriyor bize. Bu sorumluluğu eğer bir şeyleri kaçırdı isek, üründe bir problem var ise bunu izlenebilirlik anlamında insanlara vermeliyiz ki o partiyi ürettiğimiz e, o ürünü nereye gittiğini bildiğimiz için onu oradan çekebilelim ve yenisini üretebilelim. Bunlar çok önemli şeyler. Yani e, bu arada özellikle kurumsal firmaların hepsi buna çok çok dikkat ediyor e, ve bunu da istiyorlar. Bunu istemeye de devam ettiği sürece de üreticiler de bunu yapmak zorunda kalıyor ve benim çok hoşuma gidiyor açıkçası bu. Çünkü daha sağlıklı, daha ulaşılabilir ürünler üretiyoruz.
Evet, e, bence de güzel. Sizlerin bir fikri, düşüncesi var mı?
Ee, tabii zamanında üretim, zamanında e, sevkiyat çok önemli. Ekonominin de e, verdiği zorluklarla beraber artık kimse stok maliyetine girmek istemiyor. Yeteri kadar ürün almak istiyor ama tabii ki bu da bir maliyetleri artırıyor. Lojistik maliyetleri günümüzde her geçen gün arttı. İşçilik maliyetleri arttı. Akaryakıt maliyetleri arttı. Bunların hepsi e, satışta bir maliyet unsuru demek. Ürünlerin kalitesi, izlenebilirliği de tabii önemli. Beyefendinin de dediği gibi ürünün gerektiği zaman geri çağrılması, e, müşteri memnuniyeti. Artık ticaret çok zorlaştı. İşini en iyi şekilde yapanlar işini sürdürebilecek. Yani eskiden çok oyuncu vardı. Araya giren oyuncular vardı. Günlük yaşayan oyuncular vardı. Artık günümüzde Horeca kanalında önce hizmet, sonra kalite, Sonra da fiyat geliyor bence. Her şey fiyat değil. Tabii fiyat da önemli. Ama hesaplı olması önemli. Ucuz, ucuzun sonu yok. Nereye kadar ucuz?
Yok yok, gerçekten öyle, ucuzun <laughs> sonu yok. Bir de e, mutlaka ucuz ürünlerde e, problem yaşanıyor, yaşıyoruz. Hepimiz de buna şahidiz. Ben kendi adıma da söylüyorum bunu. Turizm sektöründe tedarik zinciri krizlerinin önlenmesi için hangi stratejiler izlenmelidir?
Valla aslında e, şöyle, ben mesela otelleri gözlemlediğimde oteller e, daha sezonu açmadan bu tarz anlaşmalarını yapıyorlar aslında. Ve doğru insanları buluyorlar, doğru fiyatlarda e, istediği kalitede ürünleri bulabiliyorlar. E, bunu e, ya bu tarz şeyleri önceden planlayıp ona göre bir plan çerçevesinde mutlaka ilerlemeniz gerekiyor. Yoksa eskisi gibi şu olmuyor. Afaken söylüyorum. Ya bilmem ne e, işte salçası şu speklerde olan salçayı ben zaten istediğim yerden bulabiliyorum ve istediğim zaman alabiliyorum gibi değil de e, markasal anlamda anlaşma yaparlarsa aslında böyle problemler de ort- ortadan kalkacaktır. Çünkü e, karşı tarafa da, da bir sorumluluk veriyorsunuz. O sizin sorumluluğunuzu satın alıyor sonuç itibariyle ve size de ona göre hizmet veriyor. E, aslında bunlar dediğim gibi bir e, otelin veya bir restorantın e, müdürünün bunları daha doğru ve daha iyi planlamasıyla gerçekleşebilecek şeyler.
Evet, e, ne kadar zorluklar da olsa e, hepsinin üstesinden geleceğiz inşallah. Uluslararası tedarik zinciri ilişkileri turizmde yerel pazarlardaki restoran ve otelleri nasıl etkiler?
Burada e, ben biraz önceki söyleşimde bahsetmiştim. Yani uluslararası, ulusal e, ürünlerin tedariği konusunda bunlar çeşitlilik anlamında önemli. İşte restoranların, otellerin e, yabancı markaları getirmeleri bir zenginlik katıyor mutlaka. Tabii bunların bir ithalat süreçleri var. E, ürünlerin tazeliği var. Birçok fonksiyonları var. Ama yarın yaşanacak bir ekonomik krizde dövizin, döviz fiyatlarının artmasıyla beraber bu ithalatlar hem maliyet olarak çok daha zorlanacak, e, hem de girdi maliyetleri, kost maliyetleri yükselecektir. Onun için yerli üretim, yerli e, işte bu çiftçisinden tutun da tedarik zincirine kadar ekonomiye de katkı sağlaması anlamında yerli üreticiye destek vermek lazım. Yerli ürünleri kullanmak lazım. Tabii kalite bilinci her geçen gün daha üst seviyelere çıktı. Ee, Kalite önemli. Yani bir sefer karşı tarafı kandırma şansınız var, hakkınız yok. Dolayısıyla bu hakkınızı kötü, e, şansınızı kötü kullanırsanız tabii sıkıntı yaşarsınız.
Doğru, doğru kullanmak lazım.
Geçici düşünmemek lazım.
Günlük bakmamak lazım. Aslında e, sanki şöyle bir durum var. Biz e, turistlere de böyle günlük bakıyoruz. Biraz da buradan sıkıntı yaşıyoruz gibi geliyor bana. Ben mi yanlış düşünüyorum? Benim gibi mi düşünüyorsunuz?
Yok, as- aslında alışkanlıklarımızı, bazı insanlar alışkanlıklarını değiştirmiyor. Ama bu konu özellikle ithalat konusunda son üç yıldır özellikle pandemiden sonra şöyle bir şeyler gelişti. Önceden ithal olan ürünleri artık e, pandemide ithalatın problem yaşadığı dönemlerde ne yazık ki e, Türk üreticiler bazı ürünleri üretmeye başladılar. Keza ki şu anda da mesela Akdeniz'de savaş olduğu için özellikle yurt dışından gelen ürünlerde e, navlunlarda çok artış olduğu için e, ithalatçı firmalar artık şeye de yönelmeye başladı. Yerli firmalara o ithal ürünleri ürettirmeye de e, başladılar. Bence bu iyi bir gelişme e, ve de biz de üretebiliyoruz sonuç itibariyle. Yani e, bugün bir Avrupalı'nın ürettiği bir şeyi veya bugün Asyalı üret, Asya'nın ürettiği bir şeyi ha, doğru ham maddeyle, doğru e, reçetelerle zaten üretebiliyoruz. O anlamda ben ithalatçı firmaları çok iyi tan- e, çok iyi biliyorum. E, ürün gamlarının neredeyse yüzde otuzunu yerliye çevirdiler şu anda. Kendi adlarına private ürettiriyorlar. Atıyorum Asya mutfağından bir ürün ürettiriyor veya herhangi mutfaktan bir ürün ürettiriyor ama Türkiye'de ürettiriyor.
Evet, inşallah dediğim gibi e, fuarlar sayesinde, e, festivaller sayesinde e, hak ettiğimiz, e, istediğimiz, hedeflediğimiz yerlerde olacağımıza inanıyorum. E, bu biraz da e, bizlere de bağlı. Biz de ne kadar taşın altına elimizi sokarsak o kadar güzel. E, ben kendi adıma e, elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum, yapıyorum. Sadece Türk mutfağından çalışıyorum kendi adıma ve yerli üretim ürünlerini kullanıyorum. Ee, işte mümkün olduğu kadar onun dışına çok fazla çıkmaya çıkmamaya gayret gösteriyorum. Sizlerin son olarak eklemek istediği bir şeyler var mı? İzleyicilerimize, dinleyicilerimize söylemek istedikleriniz.
Ee, Öncelikle e, yerli ve milli ürünleri kullanıyorum demeniz ve e, böyle bir düşüncenizden dolayı sizi tebrik ediyorum. Hepimizin aslına bakarsanız yerli üretime e, her alanda e, özen göstermemiz lazım ve milliyetçi e, olmamız lazım. Ülkemizin geçtiği bu zorlu dönemlerde bu yerli kelimesi gerçekten çok kıymetli. Bazen zaman zaman hani Türk halkı e, böyle bir atağa geçiyor. Boykot yapacağız diyor. İşte şu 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 ürünleri almayın. Sosyal medyalarda bunları çok duyuyoruz ama önemli olan bunları uygulamak. Ne kadar uygulayabiliyoruz? Ülkemizde çok güzel üretimler var. Eskisi gibi değil.
İnanılmaz.
Bakın ben e, bundan yirmi beş otuz sene önce bir şampuan iki yüz gram e, markasını tahmin edebiliyorsunuz. Neredeyse şimdi aynı fiyatlar. O kadar bizi, o kadar bizi tabiri caizse kusura bakmayın keselemişler ki adamlar hala da aynı fiyatlara neredeyse ürün satıyorlar. Çok çok para kazandılar. Neden? Ülkemizde çok sağlıklı, kaliteli ürünler de yoktu ama şimdi her şey kozmetiğinden gıdasına kadar, e, beyaz eşyasına kadar her şey yerli üretiliyor. Ürünlerimiz de kaliteli. Onun için ben yerli ve milli diyorum. E, teşekkür ediyorum hepinize.
Vallahi
Tebrik ediyoruz valla.
ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi benimle aynı düşüncedeki insanlarla sohbet etmek bana çok keyif verdi. Ee, ben biliyorsunuzdur mutlaka MasterChef All Star şampiyonluğunu aldım. Ee, tabii ki dünya mutfağından yemekleri biliyorum, yapıyorum, ayrı bir konu. Ee, onları da bilmek gerekiyor. Ben sadece buradan e, yeni yetişen ya da okulu okuyan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Önce Türk mutfağını öğrenmeleri lazım. Zaten Türk mutfağını yapamıyorlarsa dünya mutfağında başarılı olmaları da çok az. Çünkü e, belirli sınırlı ölçülerde yemekleri var, ürünleri var. E, Türk mutfağı benim için çok önemli ve biz çok güzel, verimli topraklara sahibiz. E, çok güzel ürünler üretebiliyoruz. Her şeyi üretebiliyoruz. E, yerli malı, yurdun malı diyorum. E, çok teşekkür ediyorum.